Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyerek başlıyoruz. Kültür ve medeniyete. Kültür medeniyette kut anlayışı nedir? Veraset sistemi nedir? İkili teşkilat nedir? Ordu millet anlayışı, onluk sistem, Turan taktiği ve ilk ücretli askerlikten bahsedeceğim evvela. Şimdi başlayalım sevgili arkadaşlar. Bakın, Tanrı'nın bir aileyi seçmesi demektir. Yani ne? Kut anlayışı. Yani Tanrı bir aileyi seçiyor. Tengri, Türklerde Tengri demek. Tengri bir aileyi seçiyor ve o aileden gelenler devleti yönetmek zorunda. Yani ben buna kut anlayışı diyorum. Bak tekrar ediyorum. Tanrı seni kutsasın diye de aklında tutabilirsin. Tanrı kimi kutluyor? Örnek veriyorum. Tanrı kimi kutluyor? Oğuzları kutluyor değil mi? Bakın İslamiyet'le birlikte de aslında kut anlayışı var. Oğuzlardan, Kayı boyundan gelenler Osmanlı Devleti'ni kurarken Kınık boyundan gelenler ise Selçuklu Devleti'ni kuruyor. Buralar önemli. Bakın kut anlayışına göre devlet nasıl yönetiliyor? Oyak Bank ile sevgili arkadaşlar. Oyak Bankası diyorum. Bakın Türkiye Cumhuriyeti ve Memlük Devleti hariç bütün devletler Oyak Bankası ile yönetiliyor. Yani Tanrı tarafından bir aile seçilmiştir ve o aile devleti yönetiyor. Bak işte ben buna veraset sistemi diyorum. Yani tahta çıkma sistemi. Bakın Oyak Bank ne demek? Tahta kim çıkabilir? Ben öldüm. Oğlum, yeğenim, amcam ya da kardeş. Bir daha söylüyorum bak. Eğer ki ben öldüysem yerime oğlum, yeğenim, amcam ya da kardeşim. Hocam yengem olur mu? Olmaz. Kadınlar devlet yönetiminde sadece İskitlerde var. İlk kadın imparator Tomris Hatun. Onun dışında yok. Bak dikkat edin arkadaşlar. Burası çok önemli. Oğul, yeğen, amca, kardeş. Şimdi esas hükümdar öldü. Metehan öldü. Metehan öldükten sonra oğulları arasında ne başlıyor? Diyor ben tahta çıkacağım. Öbürü diyor ben tahta çıkacağım. Ve ne oluyor? Bir süre sonra taht kavgaları başlıyor. Bak burası önemli işte. Veraset sisteminin tek en büyük sıkıntısı devletler kısa ömürlü olmuştur. Kısa ömürlü. Neden? Çünkü taht kavgaları oluyor. Bak burası önemli. Taht kavgaları oluyor. Hatta Osmanlı'da zaman zaman taht kavgalarını engellemek amacıyla bazı icraatlarda da bulunmuştur Osmanlı Devleti. Peki ikili teşkilat nedir? Şimdi Bumin Kağan, Göktürklerden örnek verelim. Bumin Kağan devleti yönetirken kardeşi İstemi Kağan ise Batı kanadını yönetiyor. Ben buna ikili teşkilat diyorum. Nedir ikili teşkilat? Devleti yönetiyorsun.
Doğu'yu ben yönetiyorum. Esas hükümdar. Hocam neden doğuda esas hükümdar doğuda? Çünkü Türklerde şöyle bir anlayış var. Güneş doğudan doğduğu için doğu kutsal kabul ediliyor. Bumin Kağan doğuda. İstemi Kağan kardeşi ise nerede? Batıda. İşte bakın devletin doğu batı olarak yönetilmesi ikili teşkilattır. Bunu da söylüyoruz. Peki Türklerde şöyle bir şey var. Hatta ben askere gittiğimde şunu duymuştum. İlk marşlar. Her Türk asker doğar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar. Sonra komutana şu soruyu sordum. Komutanım dedim, neden dedim sürekli dedim her Türk asker doğar marşını söylüyoruz. Dedi ki sen dedi tarihçi değil misin dedi. Cevabını sen bul dedi. Ha dedim, bak şimdi aklıma geldi işte. Nedir? Ordu millet anlayışı. Eli silah tutan herkes asker sayılıyor. Bak, eli silah tutan herkes asker sayılıyor. İşte bu da ordu millet anlayışıdır sevgili arkadaşlar. Yine onluk sistem. Bakın Metehan döneminde oluşturuldu. Metehan onluk sistemi oluşturdu. Metehan onluk sistemi oluşturduktan sonra ya bugün dünyaya şöyle bir bakın. Herkes onluk sistemi kullanıyor. Yani Amerika'ya gittiğinde yüzbaşı, binbaşı, onbaşı var mı? Var. Fransa'ya gittin mi? Var. O zaman Türkler en çok hangi alanda dünya milletlerini etkilemiş oluyor? Askeri anlamda en çok dünya milletlerini etkilediğimiz alan askerliktir. Bunu unutmuyoruz. Ve geliyorum Turan taktiğine sevgili arkadaşlar. Turan taktiği, hatta şunu da söyleyeyim. Metehan onluk sistemi oluşturduğunda kendisine sadık 100 tane asker yetiştiriyor. Derler ki Metehan babasının çadırını gösteriyor eliyle. Bütün okçuları aynı anda oklarını fırlatıyorlar ve babasını orada öldürüyorlar. Çünkü babası onu can düşmanı Yeğüçilerin eline esir olarak vermişti. Babasının çadırını gösteriyor. Ne kadar sadık yetiştirmiş. Kendisine ait 100 kişi oklarını aynı anda fırlatıyorlar sevgili arkadaşlar. Ve babası orada ölüyor sevgili arkadaşlar bir rivayete göre. Yine geldim Turan taktiğine. Şimdi iki ordu karşı karşıya geliyor. Bakın iki ordunun karşılaşma alanı. Şöyle iki ordu karşılaşma alanında. Sahte geri çekilme de deniliyor buna. Sahte geri çekilme. Nedir bu? Bak iki ordu karşı karşıya geldiğinde Türkler bir süre sonra yenilmiş gibi yaparak geri dönüyorlar ve şu şekilde bir kol açıyorlar. Yenilmiş gibi. Yani geriye doğru çekilerek kanatları yana doğru açıyorlar.
Düşman senin yenildiğini zannederek içeriye doğru girmeye başlayınca işte burada kıyamet kopuyor. Ve sen onları arada ne yapıyorsun? Sıkıştırıyorsun ve bunları burada yok ediyorsun. İşte ben buna kurt kapanı diyorum. Bakın kurt kapanı. Bir kapanda bunları bir sıkıştırıyorsun. Düşman neye uğradığını şaşırıyor. Bu çok önemli. Bakın hatta bu taktiği kullanan devletler olmuştur. Mesela Malazgirt Savaşı'nda Muhammed Alparslan bunu kullanıyor. Yine daha öncesinde Tuğrul ve Çağrı Beyler Pasinler Savaşı'nda kullanıyor. Yani bu taktikle birlikte düşman ordusunu yok edebilme şansın var sevgili arkadaşlar. Ve ilk ücretli askerlik. Türklerde ücretli askerlik çok yoktu. Hazarlarla birlikte ilk defa başladı. Hazarlarda ücretli askerlik vardır. Hatta bakın az önce söylemiştik diğer derste. Kop gel demiştik. Kıpçaklar, Oğuzlar, Peçenekler. Ama bunlar Bizans ordusu içerisinde paralı askerlik yapan unsurlardır. Ama ordusunu tamamen paralı askerlerden, ücretli askerlerden oluşturan Hazarlardır. Arkadaşlar bunun da bir dezavantajı var. Eğer sen ordunu tamamen ücretli hale getirirsen adamlar sadece para için savaşacaklar. Yani bir vatan, millet sevgisi oluşmayacak. Bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki kültür medeniyet dersimizde başka konuları ele alacağız. Uzun uzadıya kültür medeniyet yok. ÖSYM ne sorabilir ona bakıyoruz. Bak bunu ben söyleyince bana kızan öğretmenlerimiz oluyor. Ama bakın. Milli Savunma Üniversitesi sınavı 2 gün önce yapıldı. Burada bir soru sordular. Dediler ki devletin doğu kanadının ve batı kanadının ikili bir şekilde yönetilmesinden bir paragraf vermişti ve bu paragrafla birlikte devletin yönetiminden bahsediyordu. Bu durum hangi kavramla açıklanabilir demişti. Cevap ikili teşkilattı sevgili arkadaşlar. O yüzden kavramlar önemlidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Hocam çekmiyor ki. Hocam zaten çekmiyor. Siz ortalardayken telefon gitti.
Şey oldu hocam, ben bizim videomuz bunu demek istiyorum hocam. Şey.
Oğlum söyleseydin.
Hocam videomuz bunu demek. Hocam siz kesersiniz ben de.